Manisa sahilde yapmış olduğumuz 7.5 beygir dalgıç pompa sistemi. Sistem içerisinde 32 adet 330 watt panel kullandık. Panellerimizin yerleşim ve açısı.
Giriş aynı olacak.
Kullanmış olduğumuz sürücü Şirin marka. Şu an 48 Hz'de çalışıyoruz. 11.10.94 11 amper çekiyor. 375 voltta.
Bu 50'lik diye mi geçiyor? Hangisi?
Dalgıç pompamız 126 metrede.
Hayır işte.
Çıkan suyumuz da bu. Havada bugün parçalı
Mühendislik ben de.